Ve benim hani öğrendiğim şeyler hep 11-12. Sınıf Türkiye'deki eğitim sisteminden geliyor. Ve hani bir şey hatırlıyorum. Onunla ilgili çok bana çarpıcı gelmişti. Felsefeye girişte hani felsefe nasıl oluşur diye bakıyorlar <laughs> ve hani öğretilen şuydu. Felsefe işte bilmem kaçıncı yüzyılda Yunanistan'da başlıyor ilk olarak ve başladığı ortam hiç sorunun olmadığı, herkesin rahat böyle yaşadığı bir ortam ve felsefenin doğması için böyle bir şey gereklidir gibi bir algı vardı. Sen buna katılıyor musun veya nasıl <laughs> yorumluyorsun bunu?
Nasıl felsefenin doğması için ne gereklidir onu anlamadım. Hiçbir sorunun olmadığı bir ortam.
Şöyle, aynen mesela sen eğer aç bugün ne yiyeceğini düşünüyorsan açsan veya ne bileyim işte ekonomik sıkıntın varsa bunları düşünüyorsan veya başka dertlerin varsa hayatta felsefenin doğum...
Ama zaten eski Yunan, hep çok özür dilerim.
Hı,
Eski Yunan'da da felsefe yapanlar hani onları düşünenler değil, okulların başında olan ve şeylere hizmet eden insanlardı. Ama felsefenin böyle bir şeye, çerçeveye oturtulması, hani boş insan işi ve başka yapacak hiçbir işi olmayan bir insan işi denmesi de bir tuhaf bir yandan.
hı hı. Yani bunu böyle yorumlarsan eminim bunu yazanlar da asla öyle bir şey demek istemedik diyebilir ama belki ben mi böyle yorumladım?
Acaba sen mi? <laughs> Sen mi yanlış hatırlıyorsun?
Yo, ama hani şunu hatırlıyorum.
Belki de öyle yorumladım, bilmiyorum.
Felsefenin doğması için böyle çok stabil diyelim, en azından stabil bir çevre lazım ve stabil bir yapı lazım. Hani etrafında sorun olmaması lazım, savaş olmaması lazım gibi.
Ama bir yandan da tam tersine, ama tam tersine de aslında seni düşünmeye ve nedir bu gerçeklik ve nedir bu mahkum olduğumuz gerçeklik ya da bir fikir nedir, İşte özne nedir, ben kimim, nesne nedir, dünya nedir, dünyanın ne kadarını bilebilirim, ne gerçek ne değil.
<laughs> O iddiaya göre bu sorular işte savaş varsa veya ne bileyim açsan doğamaz gibi.
Bu soruların zaten tam tersi. Ama bak mesela sen de pandemide çıkan sorulara bak şimdi.
Hı hı.
Yani çok büyük bir sistem arızasının seni nasıl dünyanın gerçekliğinin
Sorgulamaya ittiğini.
tam tersini söylemiyor mu Kuzey aslında?
Evet. Öyle. Ben zaten bana garip geldi.
Bence tam tersine zaten bir de şöyle bir şey var aslında. Hani bir ütopya vardır değil mi? Ütopya nedir? Her insanın eşit yaşadığı ve özgür yaşayabildiği, zorla çalışma baskısı altında olmadan potansiyelini, o insanın potansiyeli neyse gerçekleştirebilecek şekilde o kısacık ömründe öyle bir sistemdir ütopya.
Tamamen kullanma. Hı.
Ve esas öyle bir ütopyada aslında felsefeye gerek kalmaz.
Hı.
Felsefe öyle bir ütopyayı düşünmektir aslında.
Güzel.
Nasıl buna varabiliriz?
Ya o kadar yanlış bir hayatın ve yanlış bir... Bak sabahtan beri sen bir saattir konuştuğumuz şey aslında yaşadığımız gerçekliğin ne kadar yanlış olduğu ve insanlara aslında hiçbir mutluluk getirmediğiyle ilgili değil mi?
Hı hı. Eşit olmayan bir dünyada eşitlik aradığımızla ilgili.
Evet, o yüzden felsefe yapıyoruz aslında ve tam tersi olmuyor mu? O yüzden düşünmüyor muyuz?
Evet, öyle.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love.